Mülayim gitti. Yok yok. Burada ne yapıyorsun bakayım yoksa o mehtap karısını mı bekliyorsun? Kimseyi beklemiyorum. İse yatağın altında işin ne ha? Kaç yıldır ben onun üstünde yattım. Biraz da o benim üstümde yatsın. Civanım, hadi gel sana yemek pişirdim gel. Gel. fotoğrafı gibi yapıştın. Düşmanlarıma sırtımı dönmem. Ben senin düşmanın mıyım? Değil misin? Hadi itiraf et! Benim gözümden kaçmaz! Şüpheli hallerim var! Beni öldürmek için planlar kuruyorsun! Yalan mı? Evet, doğru! Seni kıskanıyorum mülayim! Kararımı verdim! Tabancam da hazır! Sen uyurken alnına dayıyorum! Dan! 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 Oh! Dan! Dur lan, ateş etme! Kenef karı. Demek katil sensin! Mesela yani! Benden öğrendiğini bana satın efendim. Arkadaşlar... ...Mülayim'e para vermekten vazgeçtim. Onu öldürmedikten sonra rahat etmeyeceğim. Siz yapacaksınız bu işi. Mülayim'in işini bitirene... ...Bu 250 bin lirayı vereceğim. Ne dersiniz? Bediye değil. Esim değil, melek değil. Patron değil, müdür değil... ...Ötekiler de değil. Demek ki kiralık katil bir yabancı. Yakınlarının arasında arama artık. Aramam. Yakında olmadığına göre çok uzakta bu herif. Ne dersin? Kalkalım hadi. Öleceksin. Katilden korkmuyorsun galiba. Çok cesursun. Bugün hava kapalı. Anlaşmamıza göre kapalı havada vurmayacak beni. Biliyor musun? Hayat her şeye rağmen çok güzel mülayim. Senin yanında da çok mutluyum. Keşke daha önce tanısaydım seni. Ya ne iyi olurdu. Kiralık katilin kurşunuyla değil de... ...Karıdırdırıyla Mevla'ma kavuşurdum o zaman değil mi? Beni çok mu kevizle buluyorsun? Ben sana ne yaptım ki? Yok canım şaka yaptım. <laughs> İntihar etmek için çok çaba sarf ettim. Sık sık buraya gelirdim. Ama... <laughs> İntihar etti zavallı! Kim bilir ne biçim derdi vardı? Kim bilir? Dersiz insan yok ki şu dünyada! Karıdırdırından atmıştır kendini! <laughs> Adamların bu işi başaramadı! Vur mülayimi, al beş yüz bini! Merak etme! Çabuk çıkar kemanı! Hadi! ...Ölüm maaşı çalacağım! Bu ne biçim kemanlar? Atın şunu dışarı! Geçmiş olsun kardeş! Adam seni az daha öldürecekti. Sağ ol kardeş! Hayatımı sana borçluyum. Yalnız çok içiyorsun, sağlığına yazık değil mi? Vay be! ne kral delikanlısın! Anam bile sağlığımı bu kadar düşünmezdi! İnsaniyetlik ölmemiş vesselam! Hadi şerefe! İçme artık! Hatırım için! Alkol komasına girip ölebilirsin! Ağlatma beni! Bu kadar seviyorsun he! Bir şey istesem yapar mısın? Yaparım! Silahın var mı? Var! İyi! Hazır elindeymişken, peşimdeki kiralık katili de temizler misin? Hayır! Neden? Tanır mısın o herifi? İyi tanırım! Kim? Ben! Sen mi? Evet, ben! Sen misin? Ben şimdi öldüm mü? Daha ölmedin! Sırası var! Benim de bir kalbim var! Sarhoş! Zavallı bir adamı vuramam! Sen ne merhametli bir katilsin kardeş! Şerefli bir katilim ben! Aldığım paranın hakkını vermezsem intihar ederim! Hadi etsene! Hata yapmadım ki! Sen iyileşmeye çalış! Hatırım için kendine iyi bak kardeş! İlaçlarını ihmal etme! Cereyanda durma! Trafiğe dikkat et! Fazla kilo al! Olur! Dikkat ederim doktor bey! Sağ ol! Çok anlayışlısın! Başka bir arzun var mı? Var! Bana bir ninni söyle de uyuyayım! Lüzum yok! Nasıl olsa yarın tamamıyla uyuyacaksın! Sahi mi? Bu savaşta çok zayiat verdik arkadaşlar! Mülayim sandığımızdan da güçlüymüş! Sanki etrafında çelikten bir duvar var abi! Yarına bile yaklaşamıyoruz! Mülayime en çok yaklaşan... ...Fedakar arkadaşımız Gerzek Hamdi oldu! Surların tepesinde kısırmıştım! Tam işini bitirirken sırtımdan vurdu beni. Bana arkası dönükken beni nasıl sırtımdan vurdu hala anlamadım. Anlasan zaten adın Gerzekamdi olmazdı deve. Arkadaşlar taktik değiştiriyoruz. Mülayimin üstüne tek tek değil. Hep birlikte gideceğiz. Anlaşıldı mı? İki mülayim, oldun mülayim. Oldun, mülayim. Oldun, mülayim. Sağ olun arkadaşlar. Bu mutlu günümde beni hatırladınız. Aslında doğmasaydım daha iyiydi. Ben doğarken ölmüşüm. Mülayim abi, mülayim abi be. Sen doğmasaydın nasıl her ay zam alırdık? Yine maaşınıza zam yap. Yaşa! <laughs> <laughs> Sana yok, yok. Kimse kımıldamasın! Kımıldamıyoruz ki! Yanlış kapı çaldınız beyler! Mülayim abim şimdi sizi lokma lokma eder! Ye bunları Mülayim abi! Yemem! Bunların hepsi kartlaşmış! Yiyemez tabi! Elimizden kurtulamazsın artık! Seni kıstırdık Mülayim! Öleceksin! Ben ölmek için Kerim'e söz verdim! Darılır sonra! Daralarım ya! Gaddar Kerim. Ta kendisi. Benim adım Kerim. Hepinizi severim. Bir sen eksiktin. Doğum günümü kutlayacaktık, ölüm günüm olacak şimdi. Sen benim kurbanımsın. Başkasına seni öldürtmem. Çok kibardır. Hıh. Hı. Aradan çekil Kerim. Birbirimizi kırmayalım. Siz çekilin. Ben kendime oldu dedirtmem. Mülayim yiğidim, bunları paralamak için daha ne bekliyorsun? Bir şeyler yapsana! Yapacağım! Yazı tura atıyorum arkadaşlar! Yazı gelirse Kerim, tura gelirse Ayı Abbas öldürsün beni! Tamam mı? Tamam! tamam. Ama dik gelirse çekip giderim ha! Söz mü? Söz! Söz! Aaa! Aa, dik geldi! Amma ballıyım ha! Hadi eyvallah! Bu hile yaptı bize, yürüyün! Ya bu para nasıl durdu böyle be? Koltaklar uzak durun! Açılın! Koltaklar! Açılın! Kaptan çabuk! Kaptan çabuk! Ömer abi geliyor! Öyle mi? Zannettim. Gelmedi ama gelecek peşimdeler. Hadi kaçalım. Gitme bomba var orada. Ben bombaya alışıyorum. Hadi yürü. Yaşamayayım. Münay bizi bombadan kurtarır. Ya. Mülayim! Saatli bomba!